Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda takım kompozisyonları üzerine konuşacağım. Hangi hikaye modunda, hangi oyun modunda, hangi takım kompozisyonu en işe yarar, en efektif? Bunların üzerine bilgiler vereceğim. Hadi videoya girelim. Evet arkadaşlar, vereceğim bilgilerin hepsi, hatta yani e, birçoğu S D S G C nokta G G sitesine dayalı. E, sitenin linkini gene videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Bu video bu site arkadaşlar e, çok büyük YouTuber'lar tarafından, yani oyunu neredeyse artık e, oyuna yön veren, oyunun sürekli e, yapımcılarıyla iletişimde olan YouTuber'lar tarafından yönetiliyor. O yüzden buradaki bilgiler çok faydalı ve oyunun aslında yapım ekibi tarafından da neredeyse takip edilen e, bilgiler. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, hikaye modundan başlayalım. Hikaye modu oyuna ilk başladığınızda özellikle sizi biraz zorlayabilir. Çünkü bazı bosslar gerçekten çok güçlü ya da e, size ultimate vurduğu zaman neredeyse sizi haritadan siliyor. Ama arkadaşlar e, Chapter bir beş arasında şöyle bir takımla çok rahat ilerleyebiliyor olmanız lazım. Burada bedava olmayan tek karakter arkadaşlar Yeşil e, Meliodas. Bunu oyunun ilk başındaki e, karakter çektiğiniz noktada şanslıysanız e, düşürebilirsiniz. Değilseniz arkadaşlar yerine kullanabileceğiniz kırmızı Liz Hawk var. E, kırmızı Liz Hawk'un özelliği arkadaşlar hasarı çok yüksek. E, özellikle her hasar almadığı e, noktada yüzde on sanırım arttırıyordu kendi hasarını. Dolayısıyla çok güzel hasar çıkaracaktır. Gene yeşil Liz Hawk yerine ise burada kırmızıyı kullandığınız için aynı karakteri kullanamazsınız. Kırmızı Ban'ı kullanabilirsiniz. Gene o şekilde bedava bir e, liste oluşturabilirsiniz. E, destekte Gilthunder arkadaşlar. Sebebi ise Gilthunder takım arkadaşlarının defansını arttırıyor. Dolayısıyla daha tank bir hale gelirsiniz. Kırmızı Liz Hawk'dan e, hasarınızı çıkar, çıkarır. King iyileştirmenizi sağlar ve diğer rakibi taşlaştırır eğer e, size saldırmaya hazırlanan rakip varsa. Ve Ban ise e, ultimate'larını geriye çekerek ultimate vurmalarını engeller. Bu şekilde olan takım arkadaşlar bir ile beş arasındaki e, chapter'larda, hikayede sizi çok rahat sona kadar getirecektir. Ve dediğim gibi sadece bedava olmayan karakter bu. Biraz şansa düşürme, in, şansa düşürmenize bağlı. Yoksa dediğim gibi şu şekilde değişiklik yaparak Liz Hawk ve Kırmızı Ban'la aynı takımı neredeyse oluşturabilirsiniz. Chapter altıdan itibaren ise arkadaşlar Meliodas biraz daha kritik hale geliyor. Onun gördüğünüz gibi burada bir eşleniğini koymamışlar siteye. Ama e, açıkçası ben gene orada gene Liz'le ya da e, yeşil bir karakter, işte Escanor olabilir, e, Jericho olabilir. Ben arkadaşlar Jericho ile bayağı ilerlemiştim. Yani yeşil olan ve hasarı yüksek olan bir karakter bulmanız lazım listenizden. Ona yatırım yaparak ilerleyebilirsiniz. Jericho bildiğim kadarıyla Coin Shop'ta var. E, oradan rahatça alabilirsiniz. E, onun dışında da e, Escanor tabii gene çekmek için şansa bağlı. E, ama yine onun dışında e, hasar verebilen yeşil karakterler, işte mesela yeşil Liz Hawk vesaire gene kullanılabilir.
Ee, onun dışında arkadaşlar gene takımınız aynı. Sadece destekte Liz yer alıyor. Kırmızı Liz. Bunun sebebi ise kırmızı Liz takımına e, her bölümün başında e, bir, belli bir can oranı sağlıyor. Max canlarının sanırım yüzde onunu geri veriyor olması lazım. Dolayısıyla e, size güzel bir can desteği sağlayacaktır. Bu şekilde de arkadaşlar e, hikaye altıdan itibaren e, çok rahat ilerleyebilirsiniz. E, bunun dışında arkadaşlar zaten hikaye altıdan sonra karakterlerinizin çoğu yüksek seviyede olacağı için kendi takımınızı oluşturabilirsiniz. Benim şu an daha çok tercih ettiğim e, destekte Merlin olan ve şu şekilde bir farm takımı. Çünkü daha hızlı ilerliyorum, daha hızlı vuruyorum, e, bölümleri daha hızlı geçiyorum. Ve Gowther gene aynı şekilde bu iki karakterin kartlarının seviyesini yükselttiği için zorlanmadan ilerleyebiliyorum. Ama başta ilk oyuna başladığınızda böyle bir tercihte bulunabilirsiniz. Hikaye dışında arkadaşlar şimdi başa dönelim. E, boss yani klan savaşı ya da Knighthood savaşında, boss savaşında şu şekildeki bir takım ideal arkadaşlar. Yeşil Escanor çok iyi hasar veriyor boss'a. E, hem e, pierce rate yüksek olduğu için hem de class farkından dolayı, advan-, avantajından dolayı. Liz Hawk gene aynı şekilde boss'un defansını düşürüyor e, ikinci kartıyla. Valenti takımının e, dest, yani defansını ve e, daha tanklaşmasını sağlayan karakter. Gillian ise tüm yeşil karakterlerin gene aynı şekilde e, can değerlerini ve basit değerlerini artmasını sağlıyor. Burada arkadaşlar Valenti yoksa yerine e, Slater ya da Kırmızı Diane kullanabilirsiniz. Slater e, boss'un e, bazı e, kartlarını e, engelleyecektir. Yani kullanamayacaktır boss ve aynı şekilde bazı değerlerini de düşürecektir. Yine aynı şekilde Diane de e, debufflarıyla rakibin e, sizden daha çok hasar almasını sağlayacak. O yüzden arkadaşlar burada en riskli olan Escanor. Escanor'u düşürememiş olabilirsiniz. Yerine ne kullanabilirsiniz? Gene yeşil karakterlerden yüksek hasar veren bir şey olabilir. Ee, örnek veriyorum e, Jericho olabilir. Jericho'nun dışında kullanabileceğiniz gene e, yeşil karakterlerden Liz Hawk'a burada odaklanabilirsiniz. Liz Hawk'un hasarına güvenip onu hayatta tutmaya çalışabilirsiniz. O yüzden buraya daha mesela Gowther gibi ya da Blue King gibi daha destekleyici bir karakter vermeniz lazım. Ama ideal liste bu arkadaşlar. Onun dışında e, şu an Final Boss Gowther eventi var. E, bir süre sonra bitecek. Bu videoyu belki e, o event bittikten sonra izlerseniz çok anlam veremeyebilirsiniz. Ama o event için arkadaşlar e, bu şekilde bir takım söz konusu. E, Hauser, Lilia King ve destekte Arthur. E, Hauser e, kartların seviyesini düşüren ultimate'ı sayesinde ve e, çoklu vuran e, hasarı sayesinde boss'a karşı avantajlı. Lilia gene hem iyileştirme hem e, karşıdaki e, boss'un orblarını geriye çekme, ultimate orblarını ve kartlarının seviyesini düşürmekte faydalı. King takımı iyileştirmekte ve ultimate ile boss'a yüksek hasar çıkartmakta faydalı. Arthur ise takım arkadaşlarının E, değerlerini arttırdığı için burada. Dolayısıyla böyle bir takım kompozisyonu var. King'iniz yoksa e, mavi Merlin kullanabilirsiniz ki mavi Merlin düşürülmesi gereken bir karakter. King bedava, o yüzden King'i kullanmanızı öneririm. Arthur yerine de Merlin kullanabilirsiniz eğer takımınızın daha hızlı ultimate'ının gelmesini istiyorsanız. Ee, onun dışında arkadaşlar e, Final Boss Gowther'ı atlıyorum çünkü o event çok kalmayacak. Farm takımları var. Farm takımlarında arkadaşlar e, altın farmlayabilmek için kırmızı kitapları ya da mavi kitapları e, farm, yarı, yarı enerji, yarı stamina günlerinde farmlıyorsunuz. E, gene onun videosunu da eklemiştim, izleyebilirsiniz. Oradaki takım arkadaşlar orada tanıtmıştım. E, kırmızı Howzer, mavi Gila ve kırmızı Gowther üzerine kurulu. E, çünkü otomatik modda e, çok hızlı ultimate'ları geliyor. Yeşil Merlin'den de bir tane orb fazladan geldiği için. E, dolayısıyla çok rahat e, farmlamanızı sağlıyor. Gene Howzer yoksa yerine Twiga kullanabilirsiniz. Ama Howzer düşürülmesi zor bir karakter değil, olacağını umuyorum. E, mavi karak mavi kitap farmında ise arkadaşlar e, tabi mavi karakterleri hasar verebilen yeşil karakterleri kullanıyorsunuz. Jericho'nun gene crit e, hasarıyla yüksek hasar veriyorsunuz. Merlin takımına gene can sağlıyor ve boss'un orbunu geri çekiyor. King ise e, her orbuyla birlikte kritik vurma şansı arttırarak bu şekilde güzel bir dinamik elde ediyor. Burada arkadaşlar elinizde King yoksa e, Lishok kullanabilirsiniz yeşil. Alion yoksa ki vardır çünkü bedava zaten neredeyse, yani her şeyde düşüyor. E, rare olduğu için her çekimde. Ama onun yerine Dead Pierce'da kullanabilirsiniz. Yine benzer şekilde takımınızın değerlerini arttıracaktır. Onun dışında arkadaşlar şurada gördüğünüz iki takım farmın üzerine kurulu. Benim açıkçası tercih ettiğim şu takım. Çünkü bu takımın şu an bende e, sanırım yetmiş beş seksen civarı seviyesileri ve hepsinin yıldızları altıda altı. Dolayısıyla geçemediği bölüm yok. Ama siz başta tabii ki o halde getirene kadar başka bir destek farm takımına ihtiyaç duyabilirsiniz. Mavi Meliodas varsa arkadaşlar şu takım gene çok iyi. E, Mavi Meliodas çok e, yüksek hasar vurduğu ve çoklu vurduğu için takımı hızlıca eritecektir. Lishok aynı şekilde rakibin defansını düşürüp e, bir saldırısıyla diğer saldırısıyla çoklu vuracaktır. Howzer da gene çoklu vurarak yani takımı tüm karşıdaki rakibi topluca eritmeye dayalı. Gene burada Lishok yoksa yerine red, e, yeşil ban ya da kırmızı Gowther kullanılabilir. Yine aynı değişiklik e, Meliodas için geçerli. Ve Dead Pierce yerine de gene üç tane alternatif karakter var. Ama burada açıkçası arkadaşlar bence e, şöyle bir takıma e, yatırım yapıp bunları maksimum hale getirirseniz şu diğer bölümlerin hiçbir tanesinde de sıkıntı yaşamadan farm yapabileceğinize inanıyorum. Onun dışında arkadaşlar e, oyundaki modları, diğer modlarda zaten e, mesela P V P gibi modlarda kendi karakterlerinizi elinizdeki karakter listesinden oluşturmanız lazım. Bu sitede çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzun bir liste var. Benim şu an kullandığım liste King Ram, King Bram listesi. Ee, burada tabii tek paralı, yani tek düşürülmeye ihtiyacı olan karakter Helbram'di ve şansıma güzel düşürebildim. Onun dışında mavi Meliodas olsaydı aslında şu e, listeyi de, şu metayı da de- denemek istiyordum. E, Valentim de yok aynı şekilde. Valentim olsaydı şu metayı da denemek istiyordum. Ama şu King Ram takımıyla ben en üst şampiyon seviyesine kadar yükselebildim. Ve gayet güzel e, oradan çok güzel coin toplayıp eşyalarımı Eşya listemi arttırıyorum. Ama tabii ki sizde e, bunlar yoksa ne kullanabilirsiniz? Escanor'unuz varsa gene benzeyen bir takımla Escanor hasarı çıkarabilirsiniz. Yeşil banla Escanor barın, e, Eska, yeşil banla Escanor'un e, dinamiği şudur. Ban karşıdaki rakibin defans, e, atak ve H P özelliklerini azaltıyor ve Escanor'un çıkardığı hasarı arttırarak hem Meliodas hem Escanor takımı eritiyor. Böyle bir dinamik yapabilirsiniz. Onun dışındaki arkadaşlar takımlar çok konuşmaya değer değil. Açıkçası sadece yukarıdaki karakterleriniz yoksa bunlardan bir tanesini hangisi sizin içinize siniyorsa, hangisine daha yakınsanız, e, oynamakta daha zevk alıyorsanız oluşturabilirsiniz. Ama P V P gördüğünüz gibi çok farklı e, kompozisyonda olabilen bir şey. Açıkçası şampiyona kadar çıktıktan sonra zevkinize bakın arkadaşlar. Şampiyondan sonra düşmüyorsunuz çünkü seviyeniz azalsa bile. O yüzden e, şampiyona kadar belki daha metada olan bir listeyle ilerleyin. Ondan sonrasında bence farklı farklı takımları deneyip sizin için en işe, işe yarayan takım hangisi onunla ilerleyin. Şimdi arkadaşlar deathmatch'lerde ise deathmatch'lerin her birinin e, videosunu ben ayrıca çektim ve kanala koydum. Bir tane oynatma listesi de yaptım onlara özel. Oradan izleyebilirsiniz. Ama çok hızlıca üstünden geçeyim. E, Kırmızı Demon'da arkadaşlar benim kullandığım takım şu. E, Gustav karşıdaki boss'u donduruyor. E, Gowther takım arkadaşlarının kart seviyelerini arttırıyor ve Lizhawk hasar almadığı için sürekli pasifinden her bölümün başına daha çok hasar geldiği için boss'u üçüncü seviyede tek yıldızlı, tek, tek seferde e, öldürüyor. Onun yerine arkadaşlar yoksa Jericho kullanabilirsiniz, Slater kullanabilirsiniz. Ama açıkçası burada Slater e, oyunda pek bir faydası olmayan bir karakter. O yüzden Jericho'ya daha çok yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Diğer tüm karakterler arkadaşlar size rahatça düşecektir. O yüzden şunların alternatifleri hakkında konuşmuyorum. Ama özellikle düşürmede zorlanıyorsanız ya da almak istemiyorsanız Coin Shop'tan e, şu özel şu alternatiflere de bakabilirsiniz. Ama bence şu takımı çok rahat oluşturabiliyor olmanız lazım. Onun dışında arkadaşlar e, Grey Demon. Grey Demon'daki en, en kritik karakter arkadaşlar Yeşil King. Yeşil King maalesef gene parayla ya, satın alınan ya da işte düşürülen karakterlerden bir tanesiydi. Düşüremediyseniz e, her banner'a ekleniyor bu arada, yani düşürme ihtimaliniz hala var. Ama düşüremediyseniz onun yerine arkadaşlar ne kullanabilirsiniz? Yeşil hasarı olan işte Jericho gibi bir, Escanor gibi bir karakter kullanabilirsiniz. Onun dışında e, Helbram yerine Arthur, e, Gilthunder kullanabilirsiniz. E, takım arkadaşlarına buff sağlayacaktır. Gowther'ı gene Coin Shop'tan alabilirsiniz. Arkadaşlar Gowther lazım. Şuradaki gördüğünüz her videoda ve her modda Gowther zaten kilit eleman. Ne yapın edin, yedi tane platinum e, coin toplayıp gidip Coin Shop'tan alın. Hatta beş tane olduğu hafta yedek getirirseniz iki tane de e, böylece kazançlı çıkmış olursunuz. Yani Gowther'ın yerine kullanabileceğiniz bir karakter burada var ama öneri, önermeyeceğim. Çünkü gerçekten oyunda her açmada kilit bir karakter. Onu almaya size <laughs> zorlayacağım yani önermeyip. Ee, onun dışında arkadaşlar Crimson Demon.
Yani en son en zor olan boss. Burada arkadaşlar kilit karakter Meliodas, kırmızı Meliodas. Ama kırmızı Meliodars'ın bu mod dışında hiçbir yerde kullanımı yok. O yüzden ben kırmızı Meliodas yerine arkadaşlar gene e, şu takımı kullanıyorum. E, Liz Hawk takımı, kırmızı Liz Hawk e, zaten şurada gördüğünüz gibi şuradaki e, takımla neredeyse eşdeğer. Gustav yerine sadece Gilthunder kullanıyorsunuz ve böylece iki tane boss'ta bir takım kompozisyonuyla neredeyse çok yüksek hasar çıkarabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar gene paralı olan bir karakter ya da zor düşürülebilen bir karakter yok. O yüzden alternatiflerini de konuşmayacağım. E, bu takımla siz gayet, yani Meliodas varsa, kırmızı Meliodas oynamaktan hoşlanıyorsanız, belki P V P'de bile kullanıyorsanız ona yatırım yapın tabii ki, ama yoksa ya da geliştirmek istemiyorsanız Liz Hawk bence en güzel tercih. Onun dışında arkadaşlar Training Cave için ayrıca bir video çekeceğim. Ee, ama hızlıca isterseniz buraya bir göz atalım. Bu arkadaşlar boss, e, yani Training Cave'in olayı şu arkadaşlar. Toplam on iki tane maç yapıyorsunuz. dokuz tanesi şuradaki bosslara karşı, üç tanesi sizin kendi daha önceki bosslarda kullandığınız rastgele bir takım kompozisyonunuza karşı. Ve her boss'un kendine göre pasifi var. İşte o pasiflere göre siz bir takım strateji oluşturmanız gerekiyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bayağı bir karakter lazım. Yaklaşık kırk sekiz tane, yani aslında ideali kırk sekiz ama ben kırk tane karakterle bitirebiliyorum Training Cave'i. kırk karakteri minimum altmışıncı seviyeye getirmiş olmanız lazım. Yıldızlarını altıda altıda yapmış olmanız lazım ve bazılarını altmıştan seksene yükseltmeniz gerekiyor. Çünkü bossların minimum e, saldırı gücü doksan bin ve doksan bini geçebilmeniz için e, karakterlerinizi biraz daha yüksek hale getirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki Deathmatch, P V P ve P P, P V P'de kullanılan ka-, ka-, e, karakterlere öncelik vererek arkadaşlar o şekilde yükseltme, yükseltmelerinizi yapın. Yetmediğiniz yerde, e, gene buradaki karakter listesine bakarak ve şuradaki tier liste bakarak hangi karakterler tier liste daha üstteyse onlardan başlayarak, e, sekseninci seviyeye getirmenizi tavsiye ederim. Şimdi öncelikle arkadaşlar çok hızlı bakalım. E, bu ilk boss'ta, bu boss'un olayı arkadaşlar, e, her bir kendisinden bir debuff remove ettiği zaman canının yüzde ellisini yeniliyor. E, her bir, e, kart uyguladığında yüzde üç crit vurma şansı var ve iki tane, e, orb'la başlıyor. E, Ultimate Orb'la başlıyor savaşa. Burada ama arkadaşlar güzel yanı bu boss'u dondurabiliyorsunuz. O yüzden Gustav ya da, e, kırmızı Merlin gibi bir karakter kesinlikle gerekli. Boss'u bu şekilde dondura dondura arkadaşlar, e, mesela Kır-, Liz Hawk'un pasifinden zaten siz sürekli hasar gücü aldığınız için fazlasıyla tek, e, Ultimate'la yok edebiliyorsunuz. Yani bu boss'u aslında bir, e, pasif, e, bir tane bu, e, dondurma özelliği olan, bir tane de hasar çıkaran bir şampiyonla bile kolayca yenebilirsiniz. İkinci, e, boss'un özelliği arkadaşlar yüksek bir H P'si var. E, kolay bir savaş ama uzun sürüyor. O yüzden boss'un, e, ve boss tüm or-, ultimate orb'larını birleştirdiği zaman crit vurma ihtimali artıyor. Dolayısıyla, e, orb'larının tamamının, yani hepsinin dolmasını banla engelliyorsunuz. Ban, banın geri çekme ihtimali var. Ve, e, bariyeri, e, Grimoire'la sağlıyorsunuz ve diğer karakterle de, e, boss'un, e, defansını düşürerek <coughs> Pardon, e, sizin takımınızın defansını arttırarak e, daha uzun sürede hayatta kalıp boss'a e, Bun'ın ultimate'ıyla e, hasar çıkarıp yenmeyi sağlıyorsunuz. Bu boss'un arkadaşlar özelliği, e, bu boss'u e, debufflayabiliyorsunuz. E, Slater e, skill'lerini debufflıyor. E, Vivian ise ultimate'ını debufflıyor. Bu sayede boss size hiçbir hasar veremeden e, sürekli tur size geçiyor. Tabi biraz e, kartlar rastgele geldiği için çok şanslıysanız hem disable hem ultimate gelmeyebilir. O yüzden e, birkaç denemede e, rahatlıkla yenebileceğinize inanıyorum. Bu boss'un özelliği arkadaşlar, e, boss kendine e, buff sağlıyor. O yüzden sizin buff'ı olan karakterlere daha çok hasar çıkaran, işte mavi Diane gibi, kırmızı e, e, Jericho gibi karakterlerle e, buradaki e, boss'un canını azaltmaya çalışıyorsunuz. Yine arkadaşlar aynı şekilde e, skill'lerini debufflayabilirsiniz, yeteneklerini e, disable'layabilirsiniz. O yüzden buradaki listeyle elinizde olan kartlardan e, bir takım oluşturup bu boss'u e, kolaylıkla öldürebileceğinize inanıyorum. Şu devin olduğu savaşta arkadaşlar e, Gallant gene önemli karakterlerden bir tanesi. Gallant çünkü e, saldırıların kendi üzerine gelmesi yönünde boss'u kışkırtıyor ve boss sadece Gallant'a saldırıyor ve Gallant iyi bir seviyedeyse altmış beş yetmiş gibi uzun bir süre öldüremediği için diğer e, diğer karakterlerinizle kolay bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Gene kırmızı e, Elizabeth ise sizi iyileştiriyor oyun boyunca. Buradaki karakterde arkadaşlar King Bram takımı kullanıyorsunuz çünkü boss'u taşlaştırabiliyorsunuz. Hem Gowther hem Helbram boss'u taşlaştıra taşlaştıra ultimate'larıyla en sonda yok ediyorlar. Ama buradaki boss'un özelliği arkadaşlar, ultimate'ınız öldüremezse boss enerjisinin yüzde ellisini geri kazanıyor. O yüzden ultimate'ınızı kullandığınız noktada öldüreceğinizden emin olun. Oldukça canının az olduğundan da emin olun. Bu Helbram Hendrickson savaşında ise arkadaşlar boss'un özelliği e, size e, oldukça yüksek hasar çıkaracaktır. O yüzden ve kullandığı her bir e, saldırı üzerine yüzde üç e, crit vurma şansı artıyor. O yüzden kırmızı Meli gibi counter özelliği olan bir karakterle e, boss size vurdukça siz counterlayıp ona hasar çıkarıyorsunuz ve yeşil olduğu için maviye karşı çok daha yüksek hasar verecektir. Ve şuradaki karakterlerde de arkadaşlar takımınızın daha uzun sürede hayatta kalmasını ve boss'un e, kart seviyelerini ve ultimate'ını iki Gowther ve Elaine'le azaltabiliyorsunuz. O sayede de boss size e, o ölücü, ölümcül vuruşu yapamıyor oluyor. E, bu karakterde, bu boss'ta arkadaşlar olay e, boss'un e, yüksek bir pierce atağı var. Dolayısıyla olabildiğince hızlı bir şekilde boss'u nukelemanız lazım. Nuke demek yüksek bir seviyede hasar çıkarıp boss'u öldürmeye çalışıyorsunuz. Burada Jericho'dan faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Jericho kullandığı her bir saldırıda crit vurma şansını arttırıyor. Sanırım yüzde on arttırıyor olması lazım. Dolayısıyla üç dört saldırıdan sonra her seferinde crit vuruyor ve bu diğer rakiplerle de Jericho'nun vereceği hasarı arttırıyorsunuz. Boss'un da hasarını azaltıyorsunuz ve boss'un pierce'ını da azaltıp bu sayede size çıkaracağı hasarı daha aza indiriyorsunuz.
Bu ejderha savaşında arkadaşlar e, ejderhayı dondurabildiğiniz için yine Gustav kullanabilirsiniz. Kırmızı Merlin kullanabilirsiniz. E, boss'u dondurup sürekli yavaş yavaş hasar çıkarıp öldürmeye e, çabalıyorsunuz. Boss'un arkadaşlar e, diğer türlü etkileri işte taşlaştırma, stunlama gibi şeylere dayanıklılığı var. O yüzden sadece dondurulduğunu unutmamayın, unutmayın. Önemli bir detay. Onun dışında arkadaşlar burada kullandığınız e, takımlardan üç tanesi rastgele size geliyor olacak. Gene elinizde işte kendi takımınızda kullandığınız e, renge bağlı olarak karşı zıt rengindeki elinizde bulunan e, takımla yenebileceğinizi düşünüyorum. Bu kısım aslında en kolayı. Yani çok güçlü bir takım kullanmazsanız yukarıda e, şurada hiç zorlanmamanız lazım. Elinizde arta kalan karakterlerden e, birileriyle kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Yeşile karşı kırmızı Howzer e, çoklu vuracağı için ve e, renk avantajından hızlı bir şekilde eritecektir. Kırmızıya karşı gene mavi Meliodas ve mavi, mavi Gila çoklu vuracağı ve fazla hasar vuracağı için eritecektir. Ve burada mavi takıma karşı arkadaşlar yeşil takım gene aynı şekilde Lishawk çoklu vuracağı için kolaylıkla eritecektir. Yani buradaki kendi takımınıza göre stratejilerde e, çoklu vuran ve eriten e, şu şekilde üçlü karakter kompozisyonunu kullanabiliyorsunuz. Zaten arkadaşlar Training Cave'in videosunu da ayrıca çekiyor olurum. Ee, orada da her bir boss'un e, tek tek üzerine konuşup takım kompozisyonlarının üstünden de geçiyor olurum. Burada size topluca bir e, takım kompozisyonu e, rehberi hazırlamak istedim. Biraz hızlı geçtim çünkü arkadaşlar çok fazla mod var ve bu modların hepsini tek tek ben videolarını çektim. Oradan zaten uzun uzun izleyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.